Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Evet sevgili dostlar, hava var ya muhteşem. Galiba bugün sekiz Mart olması lazım. Evet, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Bu arada kutlu olsun arkadaşlar, kadın izleyicilerimiz varsa. Ee, şöyle havanın güzelliğiyle birlikte arkadaşlar dedim şöyle Mayıs, Haziran, Temmuz gelmeden, sıcaklar başlamadan şöyle biraz arsada çekim yapalım. Kuşlarımızı şöyle dışarıya çıkarttık. Biraz da risk aldım. Biraz değil, bayağı bir risk var arkadaşlar işin içinde. Niye? Çünkü çatıdaki şekerlerimin atası olan damızlığı getirdim karşıda arkadaşlar. Bundan yıllar yıllar önce Gökhan abigille yarışma yapmıştık biliyorsunuz. Gökhan abi, Bülent abi, ben. Arkadaşlar o yarışmada birinci olan şekeri erkek. Temmuz sıcağında uçuyordu. Temmuz'da kalmıştı bunun uçumu. Ee, o havada bile gayet güzel performans sağlamıştı arkadaşlar. Şimdi onu aşağı indirdim. Onun iki tane de oğlu burada aşağıda arkadaşlar. Onlar da şimdi kümesin içindeler. Onları da birazdan çekerim. Teras kümesimizde biliyorsunuz bir kavga, böyle bir kargaşa oluyordu arkadaşlar. Erkekler kızıyordu, diğer dişilerin yuvalarına giriyordu. Yani yuvadaki huzursuzluğu bozuyordu. Ben dedim hatta erkeklerin ikisini dedim satayım. Çok ee, damızlık erkekleri. beş bin lira demiştim onun da tanesine. beş bin artı yol. Ee, şekerlere. Yani çok da şekeri soran vardı ama mesaj atanlar takım halinde istiyor. Abi hani dişili erkekli alsak takım yok mu diye. Kardeşim zaten dişili erkekli olsa zaten vermeyeceğiz. Hani kendim yaşatacağım. Çünkü dört tane erkek başlı başına olduğu için dedim hani erkekleri öyle ayrı ayrı verelim. Verene kadar da dedim takipçimizin biri o zaman şey yapmış. Abi arsadaki kişiyi yere götürseydin öyle mi ne bir yorum vardı. Dedim mantıklı. Yorumlarınızı okuyorum çünkü dedim ben bunları arsaya <coughs> götüreyim. Şu ee, lan yavruyken bu göke benziyordu. Büyüdükçe boz oldu rengi arkadaşlar. Bol aynalı perçem terastaki. Yani şu kuş da güzellik abidesi. Arkadaşlar şuna bakar mısınız ya, maşallah. Bu da gene kendi kuşlarımızın altından böyle bir boz çıktı arkadaşlar. Perçem. Gerçekten çok kaliteli ya. Hayvanın duruşu. Maşallah. Nazar değmeyelim. Şurada bir limon erkeğimiz var. Gökhan abinin arkadaşlar limon erkek. Aslında bunu dur Gökhan abi arayayım da.
Ee, bu limon erkeğin eşi vardı. Eşini ne yaptık ya? Eşini sattık biz bunun ya. Eşi geçen Gökhan abi yurt dışına kuş vermiş. Oraya dişi lazım diye eşini verdik. O limon erkeği de Gökhan abinin kümesine geri götürelim. Şu dişiye bir erkek alacaktım da kızıma unuttum. Bir, bir türlü nasip olmadı ya. Arkadaşlar bazısı aslan baş diyor. Biz platin diyoruz. Kimisi aslan baş diyor. Gerçekten güzellik abidesi bu da maşallah. Ve kesmesi alt kuyruğu. Yani tonajı falan. Aman oğlum. Kanat sesi de hala yerinde maşallah maşallah. <coughs> Tabi biraz yerler zayıflamış. Yaşta bir hayli var. Bunu o zaman şeyi hatırlarsınız. Çok eski takipçilerim hatırlar. Şekeri dişimiz vardı arkadaşlar. Kanadı kırık şekeri dişi. O şekerinin de böyle bendeki yeri bir ayrı. Onun hikayesini çok anlatmışımdır ama ee, ilk defa dinleyenler için de anlatayım arkadaşlar. Böyle Mahmut amcanın oradayız. Bizim Mahmut amcanın biliyorsunuz. Ee, onun böyle bahçesine ziyarete birkaç kişi gelecek. O zaman geçmiş dönem. Neyse adamlar böyle geliyor arkadaşlar. Ziyarete. İşte dayı kuş var mı? Maho amcanın da böyle evinin yanında garajı var arkadaşlar. Oyun kuşları ee, şöyle villanın bahçesi gibi düşünün. Yanında garaj var. Ben de oturuyorum, hiç karışmıyorum ama bu kuşlar büyük. Ee, dedi bir tane dedi şeker atayım size. Kırıkkale izleyin. Neyse abi şekeri yattı. Şekeri böyle gidiyor, turluyor, ortadan kayboluyor, geliyor. Garajın altından giriyor arkadaşlar. Yani açık alandan böyle sağdan soldan değil de. O an benim çok hoşuma gitmişti. Böyle Maho amcanın oradaki garajın altından geliyordu. Garajın altından da gireceğim diye hayvan. Yani hayvan iki metreye çökmüyorsa bile normal şeyinde diyelim. Standartlarında hani sefere gelirken kuşlar dört metreden beş metreden alır ya. Hayvan garajın altını kendine yer yaptığı için bir metreye bir buçuk metreye çöküyor. Garajın zaten yüksekliği iki metre yapmış. Ortaladığı için. Hani garajın altından geliyor, vuruyor, alıyor gidiyor. Garajın altından geliyor, vuruyor, alıyor gidiyor. <coughs> Hatta o dönem bir tanesi dayı kuşu indir satın alalım filan dedi. O zaman da bu ee, şekeri Maho amcaya çok sevdiği bir arkadaşı hediye ediyor. Dayı da dedi ki kuş dedi hediye.
Satılık değil. Neyse dayı bunu uçuruyor arkadaşlar. Gene ara ara. Bizim Mehmet biliyorsunuz böyle abidik gubidik işleri sever. Dayı bu kuşu bana ver. Dayı bunu bana ver. Adam diyor ki kuş hediye. Ya dayı sen bunu uçuramazsın, bana ver. Sanki adam salak. Kuşu uçurmayı bilmiyor. Adama böyle ver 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 diye ısrar ediyor arkadaşlar. Kuşa. Ee, dayı da kuşu vermiyor. Sonra kuş bir gün akşam üzeri arkadaşlar Mehmet'in evde, şu Gökhan abinin evde önceden Mehmet oturuyordu. Kuşa Mehmet buradan parıltı basıyor sürekli. Pırıl parıltı diyorum, pırıltı basıyor. Akşam üzeri kuş uçuruyor dayı oradan sürekli pırıltı basıyor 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 basıyor, hayvanın aklını şaşıracak diye. Hayvan şu karşı ee, binanın balkonuna gidiyor. Mehmet de bu fili, file tarzı bir şey yok mu arkadaşlar? Kuşları yakalamaya çalıştığımız. Fileyle gidiyor kuşa yakalayacağım diye kuş tane yerinden kalkmaya çalışıyor. Balkonun oradan. Hayvanın kanadına vuruyor, kanadını kırıyor. Dayı da sinirleniyor, Mehmet diyor. Şimdi ne küçük çocuklar da var da. Al kuşu götüne sok diyor. Hayvanın kanadını kırınca sinirleniyor. Bir de sürekli istiyor ya. Ondan sonra bir tane Sivaslı, bizim evin karşısında bir tane kuşçu taşındı. Sivaslı bir otelin genel müdürü, yok insan kaynakları müdürüydü. Adamla tanıştık. İşte hoş sohbet, geliyoruz gidiyoruz. Adam dedi ki bana dedi kuş lazım. Böyle ucuz yollu. Ben dedim bizim Mehmet'te vardır. <coughs> O dedim şey yapıyor. Sağdan soldan dedim kuş topluyor. O dönem kaç paraydı biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, Mehmet dedim kuş var mı? Var dedi. Adama dedim on tane kuş lazım. Ee, ucuz da bir şeydi ya, tanesi yirmi beş lira mı? Tanesi elli lira mı? Ne böyle kuş lazım dedim. Neyse bir, bir kutu kuş toplamış gelmiş. on on bir tane kuş var içinde. Neyse adam baktı. Kaç para kardeşim dedi. iki yüz elli lira. Adam içinde para değil. Tamam al paranı dedi. Verdi Mehmet'in parasını, Mehmet'e yolladı. Neyse biz tabii gene gelip gidiyoruz. Adamda da çok güzel de böyle değişik Sivas kuşları var. Adam da Sivaslıydı. Ee, ben de o zaman Sivas Boz Bozkirlilerim vardı arkadaşlar. Yani şu şekerimin ataları. Sivasları uçuruyorum böyle. Adam uzaktan izliyor. Sürekli kuşu takip ediyor. Sivas Bozkirli de o zaman hatta <coughs> gene YouTube'a şeylerini çekiyorduk ufak ufak. Yeni yeni başlıyordu. dört beş dört beş çeviriyor böyle. on dakika arayla giriyor. Kuş. <coughs> Adam diyor ki bunu bana ver.
Ya dedim abi bu şey verilir mi? Aynı anda tabii bizim Boşlar Müdürü Mehmet de kuşu iki kere izledi. Kaka bunu bana ver. Kaka bunu bana ver. Biz bunu acayip paraya satarız. Oğlum kuş uçuyor. Ben satmayı <laughs> bilmiyorum. Neyse adam ee, şimdi böyle hepsi birbirine bağlantılı. Adam da hani kuşu takip ediyor ya arkadaşlar. Oradan şey yapıyoruz. Bir gün böyle yine kuşu izlerken adam dedi ki ya dedi Mutlu dedi şu kümese gel de dedi. Şu dedi senin arkadaş dedi bir tane de kanadı kırık kuş vermiş. Ben de hiç sevmem böyle kanadı kırık filan hasta kuş. Bunu dedi al götür. Bir dedi çoluğa çocuğa hediye et. Ben de Mehmet'i aradım. Lan dedim adama niye kanadı kırık kuş sattın lan dedim. Ya kanka araya karışmış filan dedi. İyi dedim ben de. Kuşu aldım. Sonra Memo'ya dedim ki sen dedim bu kuşu nereden aldın dedim. Ya dedim ama Mahmut amca dedi bir tane kuş vardı dedi. Uçuyordu ya dedi. He dedim. Bu kuş dedi o kuş dedi. Ben dedi yakalarken dedi kanadını dedi kırdım bunun. O da sinirlendi bana verdi dedi kuşu. Ben dedi adama verdim. Mamo amca yani öyle kıymet verdiği bir kuşu sinirleniyor bir sinirle. Tutuyor Mehmet'e veriyor arkadaşlar. Mehmet de tutuyor adama. yirmi liraya mı yirmi beş liraya mı ne satıyor şekeriyi. Ben tabii kuşu aldım. Aldıktan sonra arkadaşlar hani bir iyileştirebilir miyiz? Bir düzeltebilir miyiz diye baktım. Hayvanın kanadı bayağı kötüydü. Sonra bayağı bir toparlattık durumu. Sonra kuşun da o kuş olduğunu öğrendiğim zaman dedim ki bu çok kıymetli bir kuş. Çünkü yani nereden nereye arkadaşlar? Yani o kuşu oradan belki Mamo amcadan onu parayla alamazdık. Çünkü niye alamazdık? Adama kuş hediye gelmiş. Güzel de oynuyordu yani hayvan. Oradan dolaylı yollardan kuş bize geçti arkadaşlar. Ondan sonra o kanadı kırık şekeriyi işte bir beyaza vurdum ben. Gökhan abi bundan bir şey olmaz oğlum, bunu niye vurdum bilmem ne dedi. Beyaza vurdum, iki çakmaklı yavru verdi. Mükemmel oynadı. Gökhan abinin hala aklındadır o çakmaklı yavrular. Bir böyle açık çakmaklı, bir koyu çakmaklı vermişti. Sonra tuttum benim şeye vurdum. Ee, bozkirlilere vurdum. Bu şekeri çıktı. Bu şekerinin oyun performansı da o dönem beni benden almıştı arkadaşlar. Yani bu kuşun hikayesi böyle. Siz siz olun arkadaşlar. Bir kümese gittiğiniz zaman bir adam size çıkarıp bir kuş hediye etmiyorsa, yani içinden sizi seviyorsa, sizin zaten iyi kuşçu olduğunuza inanıyorsa, kardeşim şunları al götür diye kutuya koyar verir zaten. Bir adamın kuşuna yapışmayın arkadaşlar. Abi şunu bana ver, şunu bana ver, şunu bana ver diye yapışmayın. Çok samimi değilseniz hele hiç yapışmayın. Ee, çünkü adam da Bir kuşu biri çok istediği zaman, vermediği zaman o kuşun başına kesin bir iş geliyor yani bunu. Bütün kuşçular bilir arkadaşlar. Öyle Mao amcanın baş kuşunun da başına öyle iş gelmişti. Şimdi o şekerinin birebir öz yavrusu bu var. Bir de bunun da artık yavruları var arkadaşlar. Telefon niye böyle? Şu görünce biraz kısalım. Yani bizim şekerinin anısı böyleydi arkadaşlar. Böyle. Kanadı kırık, beğenilmeyen, istenilmeyen bir kuştan arkadaşlar çok güzel bir kendime damızlık çıkartmıştım. Şimdi bu onun oğlu, şu onun torunu, içeride var yavruları. Bir yanda Sivas Bozkirlilerim. Onlar işte Gökhan abinin ee, döneminde Gökhan abinin kümesinden bir hastalık o zaman neydi? Ha Bekir abinin kümesinden Gökhan abiye bir hastalık gelmişti. Veba arkadaşlar. O dönem oradan da benim kümese bir sıçramıştı. O zaman şekere, şekeri diyorum. Sivas dişimiz öyle ölmüştü. Sonra Sivas erkek öldü. Ee, şekerlerin bir dişisi yemliğe kafasını sıkıştırdı böyle. Değişik değişik sebeplerden dolayı kuşları kaybettik. Şimdi o takkalı şekerleri de ben genelde uçurduğum kuşların YouTube'a videosunu çekiyorum arkadaşlar. Abi on kere uçuruyoruz. Belki beşini çekmişizdir. Belki beşini çekmemişizdir. Yani çoğu zaman video açtığımızda kuşlar çok iyi performans sergilemediği oluyor. Video açma, örnek veriyorum. Kendi halinde oturuyorsun. Ya bugün video çekmeyeyim diyorsun. Kuş uçuyor, inanılmaz bir oyun sergiliyor. Tabii kendi izlediğinle kalıyorsun. Tabii temennimiz kendi izlememiz değil. Yani bu işi biz hem hobi hem ticaret amaçlı da yapıyoruz. İnsanlara şeffaf olabilmek için de böyle kuşların videolarını uzun süreli çekmeye çalışıyorum. Mesela çoğu videoyu da kuşu ben baştan kaldırıp sona kadar çekmeye çalışıyorum. Çünkü insanlar ciddi mevlalar yatırıyorlar. Aldığı kuşları da bilmeleri lazım. Tepeli şekerlerde o uçurduğum gök. Ona nasıl uğraştığımı biliyorsunuz değil mi? O gök burada uçuyordu. Sonra diğer kümese, yani benim kümes, şu kümesim şuradaydı. Diğer tarafa bastırmaya çalıştık. Bir saatlik videolar çektik. Belki bir buçuk saatlik videolar çektik. Hani başından sonuna kadar hayvanın kalkışı, inişi, gelişi, gidişi, e, gök, gökün annesi, anneannesi. Gökhan abinin o tepelilerini hep kendim uçurmuştum. Sonunda o tepelilerden de kendime yukarıya damızlık ayırdım arkadaşlar. Tabi düzlerden de var.
<coughs> Yukarıda. Düzlerin altından çıkma gök var bizim şekerlerin. Ee, gene şeker erkek var yukarıda. Bunlardan da var. Tepelilerden de var. Yani bir tekrar güzel bir soy yapmaya çalışıyoruz. Oyun kuşunda soy tutturmak çok zor arkadaşlar. Millet otuz sene uğraşıyor. Bir şey çıkartamayıp otuz sene önce millette böyle izlediği kuşları hala anlatıyorlar. Yani biz milletin anlattıklarını hayal etmek yerine onu gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Çok şükür çok da kaliteli kuşlar. Gökhan abi de özellikle. Çok da kaliteli kuşlar izledim arkadaşlar. Şu aynalı Miro'yu bile uçurdum biliyorsunuz. Hala bak kümeste duruyor. Buna bile sefer yaptırdık. Bunun da videoları var arkadaşlar. Kanala girip videoları geriye doğru sararsanız o aynalı Miro'nun da nasıl sefer yaptığı, yerine indiği, altını doldura doldura inmesi. Ben onu kupaya uçuracaktım. Bunu Gökten ikiye yardı biliyorsunuz. Hayvanın belini kırdı şerefsiz. Belini kırmasaydı ben onu Akdeniz kupasına yani ilk böyle Miro uçuran olarak şeye geçecektik arkadaşlar. Bu altını da uçuruyorduk. Bunlar tabi hep sezonda yarım kaldı. Ekran çok parlak, inşallah video kötü çıkmaz. Kuşlar aylar sonra dışarıya çıktı arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar olsun. Ee, ha şeker erkekleri gösterecektim. Aman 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 aman. Bunların hiçbiri alışkın değil. Daha şimdi çıkartıyorum arkadaşlar sizle birlikte, yani bu videoda çıkartıyorum. Hı. Şekerinin oğlanlar da burada arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar olsun. Allah kazasız belasız kuş, kuş uçurmayı nasip etsin arkadaşlar. At, bol atmacasız bir sezonunuz olsun. Yeni bir videoda görüşürüz. Hepinize Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.